Aşağıdaki limitlerin sonucunu bulunuz diye sorulmuş. Şimdi şurada ufak bir hatırlatmalarımızı yapalım. Şimdi sinüs iki a'nın değeri neydi? iki çarpı sinüs a çarpı kosinüs a. Bu birincisi. Bir de kullanacağız. Kosinüs iki a'nın değeri neydi? Bunu iki farklı şekilde yapabiliyorduk. Bunlardan bir tanesi şöyle yapalım. iki cos kare x eksi bir veya bir eksi iki sin kare x. Bunlar olabiliyor. Şimdi baktığımız zaman buradaki ifadeyi sıfır bölü sıfır tipindeki belirsizlik olduğuna göre iki çarpı sinüs iki x çarpı kosinüs iki x şeklinde yazarım. Bölü iki cos kare x eksi bir olduğuna göre bu da nedir? Cos iki x. Bunlar sadeleşti. iki çarpı sinüs iki x tabii ki limit x pi bölü iki, pi bölü dörtte. iki ile çarparsam pi bölü iki, sinüs pi bölü iki de bir olduğuna göre iki çarpı birden de sonuç ikidir. Şimdi geldik buraya. Pi bölü dört yazarsak buradan ne elde etmiş olacağız? Pi bölü dört kırk beş, hatta yazalım bir eksi iki çarpı, yani kök iki buradan ne elde ederiz? iki bölü dört bölü paydaya geldik. Kök iki bölü iki eksi kök iki bölü iki. Sadeleştirdik. sıfır bölü sıfır tipindeki belirsizlik. Şunu temizleyelim. Bunun nereden geldiğini göstermiş olduk. Şimdi belirsizliği gidermemiz lazım. bir eksi iki sin kare x dediğimiz değer cos iki x. Cos iki x ise aynı zamanda şöyle, hatta bu ifadeyi şöyle yapalım. Hiç bunu bu şekilde açmayalım. Bir yerine diyorum ki ben sin kare x artı cos kare x yazıyorum. Eksi iki sin kare x. Bunlardan bir tanesi gittiyse eğer cos kare x eksi sin kare x nereden geldiğini göstermek için yazıyorum. Cos iki x aynı zamanda bu şekilde yazabilirim. Yani bir diğeri de budur zaten. Cos kare x eksi sin kare x. Bunda sin x eksi cos x. Buradan da iki kare farkı cos x eksi sin x çarpı cos x artı sinüs x bölü sinüs x çarpı sinüs x eksi cos x olur. Bunlar sadeleşti. Şimdi buradan cos x artı sinüs x oldu. Nerede? Limit x pi bölü dörtte. Pi bölü dört dediğimiz değerlerde nedir? Kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki. Buradan da kök iki elde etmiş oluruz. Son olarak da buradaki ifade sıfırın solunda. Sıfırın solundakinde sinüs negatifti. Sinüs negatif olacağına göre bu negatif çıkacak. Yani limit x sıfırın solunda sinüs iki x. Bunda iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x bölü eksi sinüs x şeklinde açarsak eksi iki çarpı kosinüs x nerede? Limit x sıfırın solunda.
Sıfırın solunda kosinüsün değeri ne olacaktır? Pozitif. Buna hiç gerek yok aslında. Artık mutlak değerden kurtardığımız için bu işlemi yapmamıza gerek yok. Kosinüs sıfır, kosinüs sıfırımızın değeri de bir olduğu için eksi iki çarpı birden eksi ikidir sonuç. İfadesinin değeri sorulmuş. Şimdi buradan baktığımız zaman pi bölü iki sinüs pi bölü iki yani bir. Buradan bir eksi bir bölü bir eksi bir. Yani sıfır bölü sıfır çıktı burası. Peki buraya bakalım. bir kosinüs pi bölü iki yani buradan sıfır. Burası ne oldu? bir oldu. Hatta bunu açalım. İfademizi komple açarsak şöyle tertemiz edelim. Tekrar başlayalım. Şimdi limit x pi bölü ikiye giderken şimdi bir eksi sinüs x küpü de sin x küpü de öyleyse sinüs x çarpı bir artı sinüs x artı sin kare x bölü bir eksi sin kare x de bir eksi sin x çarpı bir artı sinüs x şeklinde yazarım. Artı bir daha limit parçaladım sadece. Pi bölü ikiden nereden geldiğini göstermek için. Şimdi bir artı kosinüs x bölü sinüs x oldu. Şimdi sinüs pi bölü iki bir, kosinüs pi bölü iki sıfır, bir bölü birden sonuç birdir. Yani burası bir artı. Sol tarafa geldim. Bunlar sadeleşti. Pi bölü iki birdi. Bir yerlerine yazarsam bir artı bir artı bir bölü bir artı bir. Yani üç bölü iki. üç bölü iki artı birden toplarsam beş bölü iki. A ve B reel sayı olmak üzere A eksi B farkını bulunuz diye sorulmuş. Şimdi sıfır, sıfır verildiği zaman o zaman ne olmuş? Sinüs sıfır, sıfır eksi sıfır, sıfır bölü sıfır belirsizliği elde etmişiz. Bu belirsizliğin sonucunda ne elde etmişiz? Bir işlem sonucunda B elde etmişiz. O zaman gelelim. Bunu biraz parçalayalım. Parçalarsak eğer ne elde edeceğiz? Şimdi limit x sıfıra giderken A, A bir katsayı olduğu için A'yı da başa alabilirim. Yani A çarpı, şöyle yapalım. A çarpı sinüs x bölü tanjant x eksi limit x sıfıra giderken sinüs iki x bölü tanjant x, bu da eşittir b gibi bir ifadeye. En son bu değeri bulacağız. Bunun ispatını da yapmış olabiliriz. Şöyle de gösterebilirim. Sinüs x bölü kosinüs x'ten gelir bu zaten. Bunun sonucunun bir olduğu için şu hatırlatmayı yaparsak eğer limit x sıfıra giderken sinüs ax bölü tanjant bx eşittir a bölü b idi.
Şimdi buradan ne elde ederiz? Kosinüs sıfır, kosinüs sıfır da bir olduğu için a elde ederiz. A eksi. Şimdi geldik bu işlemin sonucuna. Bu işlemin sonucu a eksi bu işlemin sonucu. Hatta bunu sola bunu sağa atarsam a eksi b. Aslında biz burayı bulsak cevaba ulaşıyoruz. Peki burayı bulalım. Burası için de aynı işlem geçerli. iki bölü birden x'in tanjantın katsayısı, x'in katsayısı bir. Buradan ikidir. Yani şöyle oldu. A eksi iki eşittir b'den bunu sola bunu sağa attım. A eksi b eşittir iki oldu. İfadesinin değeri sorulmuş. Şimdi sıfır yazarsak yerine burada sıfır bölü sıfır tipindeki belirsizlik elde edeceğiz. Biz bunu gidermemiz lazım. Nasıl giderebiliriz? Çarpanlar ayırma metoduyla. Şimdi ben buradaki bir yerine sin kare x artı cos kare x yazıyorum. Artı sinüs iki x yerine de iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eksi cos iki x yerine de cos kare x eksi sin kare x yazıyorum. Bölü sin x çarpı burada cos kare x eksi sin kare x. Tabii ki limit x sıfıra giderken şunları açalım. Eksi olacaktır bu. Burası da artı olur. Eksi olursa bunlar gitti. Artı olursa sin x, sin kare x, sin kare x daha iki tane. Hatta iki tane sinüs x ortak parantezine alırsam şimdi bu ikisinin toplamıyla bunun arasında o zaman ne olacaktır? Sinüs x artı kosinüs x oldu. Paydaya geldim. Şimdi bunu da iki kare fark halinde yazayım. O zaman sinüs x'i baştakini bir yazdım zaten. Cos x artı sinüs x çarpı cos x eksi sinüs x oldu. Bunlar sadeleşti. Sinüs x'ler sadeleşti. Tabi limit x sıfıra giderken x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. O zaman iki bölü sıfır yazarsam cos sıfır eksi sin sıfır, sin sıfır sıfırda cos sıfır bir, iki bölü birden de ikidir. İfadesinin değerini bulunuz. Şimdi pi bölü dört yazarsak buradan ne elde ederiz? sıfır bölü sıfır tipindeki belirsizlik elde ederiz. Bu belirsizliği gidermemiz lazım. Bunu L'Hopital kuralından yapalım. Şimdi bu işlemimizde pay ve paydanın ayrı ayrı türevlerini alıyorum. Ne zamana kadar? Belirsizlik gidene kadar. Şimdi ilk defa bir alalım bakalım. Kosinüsün türevi. Burada için türevi bir olacağı için x'e göre türev alıyorum tabii ki. O zaman eksi sinüs x artı pi bölü dört oldu. Türevini aldık. Bölü. Şimdi birin türevi sıfır. Eksi tanjant x'in türevi. Eksi tanjant x'in türevi de bir artı x t kare olduğu, tanjant kare x olduğu için bir artı tan kare x. Tabi limit x pi bölü dörde giderken şimdi yerine yazalım pi bölü dört. Pi bölü dört yazarsam burası ne oldu? Pi bölü iki. Yani sinüs pi bölü iki de bir olduğu için eksi bir bölü paydaya geldim. Pi bölü dört. Tanjant pi bölü dört yani tanjant kırk beş bir olduğu için birin karesi bir artı birden iki. Önde de eksi var. Eksi iki. O zaman eksiye sadeleştirsem bir bölü ikidir.
Verilenlere göre ifadesinin eşiti sorulmuş. Şimdi alan A B C D'ye bir bakalım. Şimdi A noktanın koordinatları vermiş. X'e sıfır noktası. X'e sıfır noktası ise buraya x dersem eğer, o zaman apsisimiz x ise ordinatımız kök x olacak. Şimdi buralarda kök x. Şimdi geldik alanlarımıza. Şimdi bizden ne istiyor? Limit x sıfıra yaklaşırken alan A B C D. Şimdi A B C D'nin karesi, yani buradan kök x'in karesinden x buluruz. X pay geçtiğimiz zaman burada da aynı şekilde limit x sıfıra giderken B E F G. Şimdi buraya ne vermiş olduk? Kök x artı x demiş olduk. Bunun karekökü y'ye eşit. Bunun karesini alacağız. Yani kök x artı x olacak. X sıfıra yaklaşırken buraya baktığımız zaman kök x ortak parantezine alıyorum. bir artı kök x. Şimdi pay kısmında kök x ise kök x şeklinde yazarım. Bunlar sadeleşti. İfademiz son durumda kök x bölü bir artı kök x oldu. Ne dedi bize? X sıfıra yaklaşırken sıfır yazıyorum. sıfır bölü bir artı sıfırdan sıfır bölü birden sonuç sıfırdır.
İfadesinin değeri kaçtır? sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Kosinüs kare eksi bir eksi sinüs kare eksi olarak yazarsak limit x pi bölü ikiye yaklaşırken bir eksi sinüs kare x bölü bir eksi sinüs x. Burası iki kare farkı. Yani limit x pi bölü ikiye yaklaşırken bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x bölü bir eksi sinüs x. Sadeleştirirsek bir artı sinüs x. X yerine pi bölü iki koyarsak bir artı sinüs pi bölü iki, sinüs pi bölü iki birdir. bir artı birden bu limit değeri ikidir. Doğru cevap C şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? Limit x pi bölü ikiye yaklaşırken sinüs iki x'i iki çarpı sinüs x kosinüs x olarak yazalım. Bölü kosinüs x. Kosinüs x'ler sadeleşti. X yerine pi bölü iki yazarsak iki çarpı sinüs pi bölü iki, sinüs pi bölü iki birdir. iki çarpı bir de iki. Bu limitin değeri ikidir. Doğru cevap E şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Limit x pi bölü dörde yaklaşırken kosinüs iki x'i kos kare x eksi sinüs kare x olarak yazalım. Bölü cos x eksi sinüs x.
Burası iki kare farkı. Cos x eksi sinüs x çarpı cos x artı sinüs x bölü cos x eksi sinüs x. Bunlar sadeleşti. X yerine pi bölü dört yazarsak kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki. Bu da nedir? Kök ikidir. Doğru cevap C şıkkı. İfadesinin değeri kaçtır? sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Limit x sıfıra yaklaşırken kosinüs iki x'i cos kare x eksi sinüs kare x olarak yazarsak bir eksi cos kare x artı sinüs kare x bölü sin x çarpı tanjant x sin kare x bölü kosinüs x. bir eksi cos kare sinüs kare limit x sıfıra yaklaşırken iki sinüs kare x bölü sin kare x bölü cos x. Sin kare x'ler sadeleşti. İfademiz ne oldu? Limit x sıfıra yaklaşırken iki bölü kosinüs x. Kosinüs sıfır birdir. Bu limitin değeri de ikidir. Doğru cevap D şıkkı.
İfadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada şu şekilde yapalım. Burada sıfıra soldan yaklaşırken şimdi baktığım zaman sıfır yazarsam sıfır bölü sıfır tipindeki belirsizlik elde ettik. Bu belirsizliği gidermemiz lazım. Bu belirsizliği giderebilmek için de şimdi buradaki ifadenin türevini de alabiliriz ayrı ayrı. İstersek çarpanlara ayırabiliriz veya farklı şekilde çözüm yazabiliriz. Şimdi burada sinüs x bölü bir eksi cos x karekökünü aldım. Karekökünü alırsam eğer burada aynı ifadeyle çarpıp bölüyorum. Yani bir artı cos x ile çarpıp bölüyorum. bir artı cos x. Burada da limit tabii ki x sıfırın soluna yaklaşırken bu ikisinin çarpımı ne olacaktır? Pay kısmı aynen yazayım. Sinüs x çarpı bir artı cos x bölü buradan da bir eksi cos kare x karekök içerisinde. bir eksi cos kare x de ne eşittir? Sin kare x'e. Çünkü hatırlayalım. Sin kare x artı cos kare x eşittir bir'di. Şimdi sin kare x eşittir bir eksi cos kare x olur. Şimdi burada sadece bunu yaptık. Öyleyse devam edelim. Tabii ki başlangıçta limitlerimiz var. X sıfırın soluna. Şimdi sıfırın solunun sebebini söyleyeceğiz. Şimdi baktığımız zaman buradan sinüs x çarpı bir artı cos x bölü paydaya geldiğimiz zaman bu da mutlak değerli çıkacaktır. Mutlak değer sinüs x olacak. Şimdi sıfırın solundaki sinüsün grafiğini hatırlarsak eğer sıfırın solundaki değerlerde negatif oluyor. Negatif oluyorsa eğer o zaman ters işareti çıkacak. Yani eksi sinüs x çıkacak. Bunları sadeleştirdim. Buradan eksi oldu. Kök içerisinde x gördüğüm yere sıfır yazalım. sıfır yazarsam kosinüs sıfır bir, bir artı birden iki, eksi kök ikidir. Doğru cevap B seçeneği.
A B C D kare. Verilenlere göre çevre A B C D. O zaman şöyle yazalım. Limit x sıfıra giderken çevre A B C D kare olduğu için dört x olduğuna göre dört x çarpı dört. Yani dört çarpı dört x bölü A B E'nin çevresi. A B E'nin çevresi burası kare olduğu için doksan derecedir. üç x dört x ise üç dört beş üçgeninden burası da beş x'tir. Çevreyi toplarsak eğer buradan ne elde ederiz? üç dört daha yedi, beş daha on iki, on iki x oldu. Şimdi buradan öncelikle hepsini düzgün bir yazalım. on altı x bölü on iki x elde ederiz. Şimdi x yerine sıfır yazarsam sıfır bölü sıfır tipindeki belirsizlik elde ederiz. Buradan x'leri sadeleştiriyorum. Sadeleştirirsem ifadem ne oldu? on altı bölü on iki oldu. dörde böldüm dört, dörde böldüm üç. Doğru cevap D seçeneği.